Efendim, herkese merhabalar. Kozmos Tarot'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz sağlıkta, sıhhatte ve afiyettesinizdir. Tabii ki dileğimiz Yaradan'ın bize akıl, ruh ve beden sağlığının vermesidir. Ve elbette ki akıl ve ruh sağlığımız yerinde olduğu zaman, evet benim dediğim gibi her zaman dünyanın en zenginiyiz arkadaşlar. Evet, bu haftaki açılımımız şöyle. Bildiğiniz üzere artık yeni bir aşk istiyorum diyenlere. Şöyle tabii, zaman zaman bir şeyler yaşarız. Yaşamayanlar da vardır. Burası bir kolektiftir arkadaşlar. Ona göre anlatıyorum biliyorsunuz. Bazı zamanlar hayatımızda yaşadığımız şeyler vardır ve yorulmuşuzdur. Kırılma noktasına gelmişizdir ve evet kendimize zaman tanımışızdır. Artık istemiyorum, etmiyorum, bilmiyorum dediğiniz noktadan sonra zaman geçtikçe, hani dediğimiz gibi zaman her şeyin ilacıdır. Aslında o ilaç bizim kendimizin yavaş yavaş şifalanmaya ve bir şeyleri kabullenişe geçtiğimizin noktasıdır. Ve elbette ki yaşamış olabilirsiniz, yaşamamış olabilirsiniz. Nişandan ayrılmış olabilirsiniz, evlilikten ayrılmış olabilirsiniz ve hayatınıza hiç kimse girmemiş de olabilir. O yüzden bugün geldiğimiz noktada şöyle diyorsanız, artık ben gerçekten bakmayın tabii aşk diyoruz ama kendime uygun bir yol arkadaşı istiyorum artık. Yani yan yana yürüyebileceğim, hayatı paylaşabileceğim bir partner istiyorum. Veyahut da sizin deyiminizle belki yeni bir aşk istiyorum. Evet, tabii ki herkes biliyorsunuz arkadaşlar, biz her şeyi söyleriz. Yani bilinçli olarak veya bilinçli olmayarak konuştuğumuz her şey yürekten gelmesi gerekir. Niyetlenmemiz gerekir. Çünkü zaman zaman bilincimiz bizi yanıltabilir. Evet, biz her ne kadar desek de yeni bir aşk istiyorum, acaba yüreğimiz, ruhumuz da aynı derecede istiyor mu? Yani bu nasıl bir durum? Evet, artık dengeye gelmişizdir. Yaşamış olduğumuz şeylerin farkına varmışızdır. Kendimizi şifalandırmışızdır ve ona göre bir yol arkadaşı istiyorum noktasına gelmişiz ve ifade ediyoruz. Evet, gerçekten iyi niyetlerle, bakın iyi niyetlerle Ağzımızdan çıkan güzel şeyleri evrene gönderdiğimizde inanın ki günün birinde bize ağzımızdan çıkan o güzel partneri gönderecektir. Tabii ki herkesin zamanı farklıdır. Çok uzun zaman da yalnız yaşamış olabilirsiniz ama her şeyin bir zamanı var evrende arkadaşlar. Evet, artık bir açılıma geçelim. Bakalım bizim buradaki yeni aşk enerjimiz nasıl bir enerjide, nasıl bir noktada ve nasıl ilerlemekte? Okuyalım bakalım. Önce ben bu oracle'lardan başlamak istiyorum. Çünkü bize çok yol gösterici arkadaşlar oluyor. Oracle'lar biliyorsunuz. Önceden bize bir yol gösterirse nasıl bir yol gideceğimizi, nasıl bir yol takip edeceğimizi gösteren oracle'larımız var. Şimdi şöyle, burada demin de dediğim gibi akıl, ruh ve beden sağlığı. Yani bu ne demek? Bu demek oluyor ki biz artık bir dengeye gelmiş oluyoruz. Bu dengeye gelirken nasıl bir şey oluyor? Evet arkadaşlar, önce kendi içimize dönüyoruz. Kendi içimize dönüyoruz. Kendi içimize dönmek ne demek? Kendimizi sorgulamak, maneviyatımızı yükseltmek ve belli bu yolda ilerlerken bazı şeyleri çok iyi anlayıp negatifleri, pozitifleri hepsini ayırmak ve yolumuza devam etmek. Evet, demek ki bunun ilk noktası, ilk çıkış noktamız kendimizin içine dönüp, evet, bazı şeyleri sorgulayıp maneviyatımızı yükseltmek arkadaşlar. Evet, öyle der. Maneviyatımızı yükseltelim. Bu maneviyatımızı yükseltirken neleri dengeye getirmemiz lazım der. Bir defa bazı bireyler, eril ve dişil olarak ayırmayayım arkadaşlar ama bazı bireylerimiz her ne kadar bilinç olarak bir noktaya gelsek de duygusal anlamda, yani duyguyu şifalandırmak, kalbimizi şifalandırmak biraz daha zaman alıyor. Ve de burada diyor ki evet, her ne kadar kendini şifalandırırsan, şifalandırırken duygusal durumunu çok ön planda tutarak gerçekten duygusal durumunu dengeye getirmen gerekir. Yani öncelikle duygusal durumunu dengeye getirmen gerekir ki ondan sonra arkadaşlar bilinç zaten dengeye gelip de duygusal durumu da dengeye getirdiğinizde neyi anlayacaksınız biliyor musunuz? Kendinizin değerini. Kendinizi daha çok sevmeye, Kendinizin değerli olduğunu anlamaya başladığınızda, kendinizin de değerli olduğunu anlamaya başladığınızda ruhunuzun ne kadar renkli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yani tüm sevgilere, çocuk sevgisi, hayvan sevgisi, doğa sevgisi. Çünkü önce kendinizi sevmeyi öğreniyorsunuz ve bu noktaya geldiğinizde, kendi değerinizi anladığınızda gerçekten ruhunuzun çok güzel bir çiçekli bir bahçe gibi düşünün arkadaşlar. Bir sürü renk vardır. Yani ruhunuzun da ne kadar çok renkli olduğunun farkına varacaksınız. Ve tabii akabinde bu noktaya geldiğinizde elbette ki karşınıza istediğiniz bir partner isteyeceksiniz. Bu noktaya gelen, özellikle bu noktaya gelen bir birey arkadaşlar gerçekten kendi gibi birini çeker. Eğer şeye dönecek olursak gerçekten eğer uzun zamandır, uzun zamandır bir partner bekliyorsanız tabii ki sizin istediğiniz gibi yol arkadaşı olabilecek, yük olmayacak, hayatı paylaşabilecek birini istiyorsanız ve bu noktaya gelmiş iseniz eninde sonunda sizin auranız çekecektir. Sizin enerjiniz, sizin istediğiniz o bireyi çekecektir arkadaşlar. Evet, oracle'larımız öyle der. Yola çıkış, yola çıkış, şifalanma, dengeye gelme ve bir şeyleri anlama. Her şeyden önce kendimizin değerini anlama. Yani bizim seçeceğimiz partner de bize değer vermesi gereken bir partner olacaktır. Evet, başlayalım bakalım buradaki açılımımız nasıl ilerleyecek. Şimdi de ilk etapta dediğim gibi arkadaşlar gerçekten eğer uzun zamandır, uzun zamandır yalnız yaşıyor iseniz ve gerçekten artık ruhunuz, kalbiniz sevgi dolu, sevgi dolu olup artık bir nasıl söyleyeyim, şunu diyebiliyorsunuz kendinize. Evet, ben artık çok uzun zamandır yalnızım. Ben artık öyle bir partner istiyorum ki güvenilir olsun, güvenilir olsun. İlk etapta bana güven aşılasın. Arkadaşlıkla başlayalım ve bunu aşka dönüştürelim gibi bir bu bilinçaltı okumasıdır arkadaşlar. Böyle bir şey geçiyor ise aklınızdan, evet, ondan sonra Geçirmiş olduğunuz bu zaman içinde böyle düşünüyor iseniz elbette ki ruhunuz, kalbiniz dengeye gelecek ve gerçekten o istediğiniz partneri çekmek için enerjileriniz dengeye gelmiş demektir ki bu noktaya gelen bir birey gerçekten ve gerçekten artık yaşamı anlamıştır diyebiliriz. Yani şöyle, yaşamış olduğu o dönem, herkesin dönemi farklıdır arkadaşlar. Kimimiz 30, kimimiz 40'ımız, kimimiz 55'imizde anlayabiliriz bu yaşadıklarımızda ama burada tabii bilemiyorum, bizler insan olarak eril ve dişil olarak ayırmıyorum arkadaşlar. Hepimizin bir kırılma noktasından sonra işte o zaman bizim yaşamımız, yani bizim dengeye getirmemiz, sorguladığımız nokta başlıyor ve burada gerçekten başlamış ve bir şeyleri artık anlamış olarak yola çıkmış oluyorsunuz. Evet, düşüncede bir aile kurma, bir aile kurma, dediğim gibi artık bir aile kurma, güzel iletişimler, güzel bu yuva içinde güzel bir iletişim, güzel bir arkadaşlık, güzel bir dostluk. İlk etapta da burada dediğimiz gibi güvenilirlik içinde kurmak istediğiniz ve artık kalbinizi gerçekten karşı tarafa, kalbinizi gerçekten karşı tarafa açmak ve bir olmak isteğiniz var. Ve de der ki burada, evet çok güzel yuva kurmak istiyorsunuz. Bu bir ağaçtır, aile ağacıdır arkadaşlar. Bunu yaparken eğer gerçekten bu düşüncedeyseniz, bu bilinçteyseniz korkularınızı geride bırakmanız gerekir arkadaşlar. Korkular bizi geriye iter. Yani adım atacağınız yeni bir aşka, yeni bir birliktelikte korkuları geride bırakmanız gerekir. Yani eskiden yaşamış olursunuz, olmazsınız ama gayet saf, temiz, karşılıksız bir şekilde karşı tarafa adım atarsanız evet güzel bir yuva kurma niyetindesiniz ve kurulacaktır diyebilirim. Uzun zamandır bekliyorsanız bir de. Evet, artık diyorsunuz ki gerçekten biraz dersimi aldım. <laughs> Biraz dersimi aldım. Bir şeyleri anladım. Tabii bu biraz evrenin uyandırmasıyla da oluyor. Dediğim gibi böyle bilince gelmek için bazı şeyleri anlayıp uyanmak, farkındalığa gelmek, burada dediğimiz gibi yol almak gerekiyor. O yola gelmek gerekiyor ki burada da diyorsunuz ki evet bilinçli olarak artık En iyi arkadaşım olsun. Partner, evet partnerlik ama ilk etapta gerçekten en iyi arkadaşım olsun. Ona güveneyim, onunla paylaşayım. Zaten yeni bir aşka yelken açtığımızda, korkuları geriye ittiğimizde elbette ki ilk etapta arkadaşlıkla başlayacaktır. Arkadaşlar bu çok açık ve seçik görünüyor. Peki şimdi bir şeyleri sorguladık. Bir şeyleri bilinç olarak bir şeyleri sorguladık. İstediğimiz bir şey var, yeni bir aşk var, yeni bir partner var. Bunun olabilmesi için biz hazır mıyız acaba? Ruhen ve kalben. Bilinç bizi evet götürür ama bakalım ruhumuz ve kalbimiz dengede mi? Biz bu yolu devam edebilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi ruhen diyor ki evet ben artık gerçekten zamanında başta da dediğim gibi arkadaşlar yaşamış olduğunuz şeyler olabilir. İlla ki evlenip ayrılmak değil. Bir erkek arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, şey görmüş olabilirsiniz, hani bıçak yemiş olabilirsiniz, hiç beklediğiniz gibi çıkmamış olabilir, ayrılıklar filan fıstık bir sürü şey yaşamış olabilirsiniz. Ve bu yaşam içinde sorgularken zorluklar ve engellerle karşılaşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar ne olabilir? Her zaman şey yaptığımız gibi arkadaşlar, siz çok seversiniz, karşı tarafın sizi ne kadar sevdiğini bilemezsiniz. Siz çok değer verirsiniz, karşı tarafın size ne kadar değer verdiğini ancak zamanla anlayabilirsiniz. Burada belki değersizlik yaşamış olabilirsiniz. Verdiğiniz sevginin karşılığını almamış olabilirsiniz. O yüzden yaşamış olduğunuz bu zorlukların artık bittiğini, ruhen büyümeye başladığınızı söyleyebilirim ve ruh olarak artık yeniden bir anka kuşu gibi doğmaya hazır olan bir ruh olduğunu söyleyebilirim. Bu adımda ilerlerken artık gerçekten yeni bir yapılanma, yeni bir başlangıç ve sevgi dolu olan kalbinizi korumuşsanız, burada da dediğim gibi dengeye gelmişseniz, bu sevgi dolu kalbi saklıyorsunuz. Ne için saklıyorsunuz? Evet, yeni bir başlangıçta karşınıza gelecek olan sizin istediğiniz gibi aynı enerjideki partnere vermek için şu anda fanus içinde saklıyorsunuz. Peki bu partner gelecek mi? Ruhen şöyle bir enerjide de olabilirsiniz. Artık evet ben istiyorum, ben dengeye geldim, ben yeni bir yapılanmaya hazırım.
Ruhunuz da aynı şekilde. Bakalım ne der bizim? Evet, arkadaşlık ve aşkla başlayan bir dostluk. Burada da dediğim gibi bir arkadaşlık, bir partner istersiniz. Bunun için arkadaşlar, bunun için biraz daha zaman olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ki bir kum saatimiz var burada. Çok az bir süre kaldığını ve bu zamanın dolduğunu ve aslında belki de ruhunuzun içsel olarak içgüdüsel dediğimiz şey var ya, onu bir mesaj olarak da almış olabilir. Yani içsel olarak bunu fark ediyorsunuz da olabilir. Çok az bir zaman kaldı. Evet, ben dengedeyim. Ben ruhen ve bilincen, evet, biraz sonra, yani bir zaman sonra bana böyle istediğim gibi bir partner geleceğini ben hazırım diye biliyorsunuz. Peki az bir zaman kısalıyor burada arkadaşlar. Gelmenin zamanı kısalıyor. Peki bakalım devamında ileriki zamanda gelecek mi? Efendim şöyle, gerçekten istemiş olduğunuz, hayal ettiğiniz, hayalinizde olan bu partnerin gelmesi için zamanında burada da dediğim gibi yaşamış olduğunuz, belki zaman zaman düştünüz, kalktınız, karanlıklara düştünüz. Karanlıklara dediğim karanlık odalara değil arkadaşlar. Bilinç olarak ve ruhen negatif düşünme, yani hani pesimist diyoruz ya biz onlara arkadaşlar. En ufak bir şeyde onu hep kötü düşünmek, kötü düşünmek. Halbuki önümüze çıkan şeylerin vardır bunda da bir hayır diyerek ileriye doğru gittiğimizde bizi gerçekten aydınlığa çıkaracaktır. Ve buradaki yaşanılan şeyler böyle bir şeyler ise, hani pesimistlik, negatiflik anlamında yaşanmış şeyler varsa artık bitiyor arkadaşlar. Neden bitiyor? Çünkü artık kaderiniz değişmek üzere. Yani buradaki kısa zaman kalmasının sebebinin artık bu bir kader kapılarının açılması ve buradaki kartımız kader kapısı der ama diğer kartlarımızda kader çarkıdır arkadaşlar. Bu kader çarkı kırılıyor ve artık gerçekten arkaya bakmadan ruhunuz, bedeniniz, bilinciniz dengede bir şekilde ileriye doğru istediğinize ulaşma yolunda gidiyorsunuz diyebilirim ki evet, bir Zamanı geldiği zaman kader çarkı kırıldı arkadaşlar. Bir partner görünüyor burada. Bir partner görünüyor ve son çıkışlar, yani artık zamanının geldiği, bu biraz ileri zamanı arkadaşlar. Bu partnerin geleceğini ve sizin sabırla buradaki ileriye doğru bakmış olduğunuz hayallerinizin gerçekten size doğru partneri getireceğini gösteriyor arkadaşlar. Aslında burada tabii sanki böyle bir ruh ikizi gibi şey yapılıyor, anlatılıyor ama ben şöyle diyeyim. Karşılıksız sevgiyi anlatan, sizi anlayan, değer veren biri diye ben görüyorum. Yani sizi gerçekten tamamlayacak olan, şöyle aslında siz tamamlanmışsınızdır. Buradaki bizim kartlarımız da biraz çok eşit gibi arkadaşlar. İki tamamlanmış insan bir araya geldiği zaman işte o zaman yol arkadaşlığı, hayatı paylaşma yoluna gidiliyor. Burada da öyle bir şimdi tabii ki hepimiz burada dişil olmayabiliriz, eril olabiliriz. Eriller için dişil, dişiller için eril görünüyor. İleriki zamanda onun yolunu paylaşacağı bir birey var. Ve sonuç olarak artık der ki bitiş, artık düzelmek. Gerçekten hayatınızda artık bir şeylerin düzeleceğini, bir şeylerin bittiğini ki burada dediğim gibi kader çarkı artık kırılmıştır. Arkaya bakmadan geride bırakılmış şeylerin önüne doğru gidersiniz. Ve burada bir nokta var arkadaşlar. Hep şeye geliyoruz, hep bir yeniden anka kuşu gibi doğmak, denge dediğimiz şey. Ve bütün bunları yaşarken, bütün bunları analiz ederken ve yeniden doğuş ve kader çarkının kapanması ve artık bir şeyleri bitirip gerçekten yeniden bir sayfa açarken biz artık bilgeleşmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın artık bir şeyleri bitirirken, sonlarken biz artık bilgeleşmiş oluyoruz. Neyle alakalı? Kendi hayatımızı analiz edip gerçekten bilgeleşmiş oluyoruz ki burada kalbimizi, enerjimizi, düşüncemizi dengede tutup yani biz kendimizi artık kontrol altına alabilecek bilgeliğe erişiyoruz ve burada da der ki sonbahar gibi arkadaşlar, yani sonbahar gibi bir yeni aşk gelebilir. Yani şöyle, bu biraz tabii ileriki olduğu için, burada biraz daha zaman göründüğü için sonbahara doğru bir yeni aşk gelebilir.
Ve burada elbette ki iki tamamlanmış insanın yola çıkması gerçekten hayatı çok farklı, çok daha neşeli ve çok daha huzur içinde yaşamayı anlatır. Burada iki tane oracle'ımız daha var arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Bunlar ne imiş, ne der bize? Bunlar biraz kadın figürleri olduğuna bakmayın arkadaşlar. Tarotlarda kadın erkek figürü önemli değildir. Bir tanesi şöyle. Uyum, denge ve enerjiyi hayatınızda bir denge ve uyum süreci başlıyor. Yeni enerjiler hayatınıza giriyor. Demek ki arkadaşlar burada dediğim gibi gerçekten yeni bir enerji ve bu şeye baktığınız zaman arkadaşlar bu karta biraz sonsuzluk işaretini anlatır. Ve ikinci oracle'ımız der ki yaratıcılık, neşe ve özgürlük, yeni ve yaratıcı bir fırsat sizi bekliyor. Bu fırsatla birlikte neşe, özgürlük getirecek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten burada bilgeleştiğiniz zaman hayatın daha şeylerini çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bir negatiflik yaşandığı zaman kendinizi kontrol edebiliyor. Pozitiflik olduğu zaman yine kontrol edebiliyorsunuz. Artık kontrol sizin elinize geçmiş oluyor. Dengeye geldiğinizde şöyle bir nokta da var arkadaşlar. Empati duygumuz yükseliyor. Empati kurabiliyoruz. O yüzdendir ki hayat daha güzel, huzurlu geçiyor ki kendimizi empati kurduğumuzda kızacağımız yerde kendimizi kontrol edip geriye tutabiliyoruz. Peki diğer buradaki kartlarımız ne der? Der ki bu noktaya gelmeden önce bakın bunu ben okudum. Şimdi bunun şeyi var arkadaşlar. Onaylanma şeyimiz var. Burada der ki evet bu noktaya gelmeden önce burada da en başta da ifade ettiğim gibi bazen bir kırılma noktası yaşarız arkadaşlar. Evet işte kırılma noktasına geldiğimizde ki bu rakam 9'dur ve bitişi anlatır. Yani kırılma noktası geldiğinde artık bir şeyleri sorgulamaya başlarız. Neden hep böyle oluyor? Mesela bir soru sorabiliriz. Neden ben aynı şeyleri yaşıyorum? Dediğimiz noktada zaten artık yavaş yavaş bir şeyleri sorgulamaya alırız. Ve bu sorgulamaya aldığımız şeylerde biraz içimize kapanırız, içimizi sorgularız. Burada da dediğim gibi, buradaki oracle'larda da dediğimiz gibi biraz kendi içimize dönüp maneviyatımızı yükselterek bazı şeyleri anlayarak, geride bırakarak yani ruhumuzu Parlatmak için yaparız bu durumu ve arkasından deriz ki neden bu durumları biz yaşıyoruz? Oturup geriye çekilip bunları sorgulamak lazım. Nerede ne yanlış var? Burada tabii ki daha çok ikili ilişkilerde olduğu için burada da Azizemiz der ki ikili ilişkilerde de olsa bir yanlışlık var. Geri çekilip içsel olarak bir şeyleri anlamak, bir şeyleri gerektiği gibi sorgulamak, hep yanlışı karşı tarafta değil, biraz da kendinde arayarak arkadaşlar, kendinde arayarak bir şeyleri düzelterek gideriz ve arkasından burada da dediğim gibi ilk etapta duygusal durumumuzu dengelemek en zor olan durumdur. Burada da duygusal durumu, yani kendi içimize dönüp bazı şeyleri ikili ilişkiler arasında bir şeyleri dengelemek, anlamak için önce ruhsal, duygusal durumumuzu gerçekten dengeye getirmek lazım. Bu insan olarak arkadaşlar hepimiz genelde bazı durumlarda duygusallığımızı çok kullanıyoruz. Onu dengelemek biraz zor oluyor arkadaşlar ama eninde sonunda alıp verme dengesini unutmamamız gerekiyor ve akabinde gerçekten her konuda denge gelecektir. Yani altı denge gelecektir. Ruh, beden ve bilinç dengemiz bir araya geldiğinde işte artık karşımıza kendimizin istediği gibi kendimizin enerjisi karşısında bizim gibi birileri gelecektir ki burada öyle görünüyor. Şeyin altına baktığımızda arkadaşlar, destelerin arkasına, ben bazen destelerin arkasını okumayı seviyorum çünkü en son kalan kart bize yola çıkış enerjimizi anlatır. Buradaki yola çıkış enerjisi gerçekten buradaki bireyin, buradaki enerjinin yeni bir yer, yeni bir yuva, yeni bir başlangıç yapmak üzere yola çıktığını ve kalbinin artık sevgiyle alıp verme dengesi olması niyetiyle yola çıkmış ve gerçekten burada bir yeni başlangıç isteyen, yeni bir aşk isteyen, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü burada kalbimiz kırmızı, yani sevgi ve aşkla dolu dengede bir yuva kurmak isteyen bir bireyle bu enerji yola çıkmış ve Eninde sonunda der ki mutlu olmak, anlaşmaya varmak. Aslında buradaki anlaşmaya varmak demesi arkadaşlar, bu bizim içsel olarak kendimizi gerçekten değerli olduğunu, kendimizi sevmemiz gerektiğini, o noktaya geldiğimizde artık evet biz kendimizle bir anlaşma yapıyoruz. Artık ben kendim gibi bir partner istiyorum ve önce huzur, sonra mutluluğu yakalayacağım der. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadardı. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Unutmayalım yalnız burası bir genel açılım. Hepinize uymayabilir. Uymasa da lütfen evrene güzel enerjilerle gönderin ki size gerçekten bitmiş olan yolunuz, bitmekte olan yolunuzun akabinde size gerçekten niyetiniz gibi güzel hayatı paylaşacak bir partner gelsin. Efendim, hepiniz sağlıcakla kalın. Dediğim gibi sevgiyle kalın, aşk ile.